Şimdi Ashab-ı Suffe'yiz ya biz gibi, yani medrese ehliyiz, olmaya çalışıyoruz. Ama bakarsanız baş sahabeler Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali kerremallahu veçhe, hiçbirisi Ashab-ı Suffe değildi. Baş sahabe Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh biliyorsunuz zengin, zengin idi, fakir oldu ondan sonra. Ashab-ı Suffe'den değildi. Ee, şimdi bunu kıyaslarsak bizim cemaate, tarikata, yani e, hoca olanlar, talebe olanlar Ashab-ı Suffe sayılıyor. E, medrese okuyamayanlar, zaten sahabelerin çoğu işte ziraatla filan, ticaretle filan meşgullardı. Yani e, sahabelerin çoğunun baş meşguliyeti neydi? İşte iç alemleri, iç, iç alemlerini düzeltmek. Yani e, ihlas, ihsan sahibi olmak, yani iç alemlerini düzeltmek, e, güzel ahlak sahibi olmak. Zaten şeriatın e, hükümlerini, yani sarıkla namaz kılmak, e, e, cemaatle namaz kılmak, onlar hiç konuşmuyor. Onlar hepsi yapıyordu zaten. Ama baş müşküliyetleri, yani e, kimisi ticaretle uğraşıyordu, kimisi e, ziraatla uğraşıyordu, kimisi el sanatıyla uğraşıyordu. Ama hepsi böyle iç alemini düzeltmekle baş meşguliyetleriydi. Ashab-ı Suffe işte e, dini yaymak, işte alim olmak, e, hadisleri ezberlemek, baş e, baş Ashab-ı Suffe'den kişi tabii ki Ebu Hureyre radıyallahu anh, e, onunla meşgullardı. E, çok önemli, en önemli şey oydu zaten yani, yoksa ilim bize nasıl gelecekti? Ama bakarsanız bu ilginç, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh e, Ashab-ı Suffe'den değildi. Baş sahabe. E, bu bize neyi, neyi öğretiyor? Yani Efendi Hazretlerimizin baş müridi olmak için illa Ashab-ı Suffe'den olmak lazım değil. Yani e, zaten hocaların çoğunu görüyoruz yani. Dökül, dökülen döküleni yani. Hainler de kendileri belli ediyor. Görüyoruz yani. Ne lazım? Efendi Hazretleri'nin baş, tabii ki Efendi Hazretleri'nin baş müridi zaten Ashab-ı Suffe'den yani Cübbeli Ahmet Hoca'dır. Tabii ki e, Allah'ın nazarlardan korusun, muhafaza eylesin. O ayrı dava. Yani Hazreti Ebubekir Es-Sıddık değil mi? Es-Sıddık. Sıddık ne demek? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ne dediyse hemen itirazsız kabul ediyor. Tam teslimiyet budur. Sadık mürit de böyle olmalı zaten. Efendi Hazretleri oku diyorsa okuyacaksın, yat diyorsa yatacaksın, kalk diyorsa kalkacaksın. Budur. Asıl mürit böyle olmalı.
Ee, o yüzden mesela Muhsin abi vardı rahmetli. Kime nasip olur e, koskoca Evliyaullah'ın yanında metfun olmak? Siyasetçiydi kendisi ama Efendi Hazretleri sadece onun için buyurmuş. O tek o beni üzmedi. Başka meşhur yani siyasetçiler var. Onlar Efendi Hazretleri'nin sözünü dinlemedi. Kendileri kaybetti. Ümmete de çok büyük zarar oldu ama belki nasıl yani hayırlısı böylemiş belki, bilmiyorum. Muhsin abi rahmetli Efendi Hazretleri'ni hiç üzmemiş, hep sözünü dinlemiş. Ya koskoca Gavs-ı Müceddid'in e, şey, e, övgüsünü, övgüsüne mazhar oluyor. O yüzden yani sadece medreseye gidiyorum, talebeyim, hocayım filan bunlar aldatmasın bizi. Efendi Hazretleri nasıl kalben, nasıl tam tes, tam teslimiyetimiz var mı? Teslimiyetimiz nasıl? Asıl buna bakalım. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi miyiz? Öyle ne kadar teslimiyetimiz var ona çalışalım. En önemlisi ders, ders, ders. Saat on yatağa kon, saat üç yataktan uç. Dersi edep üzere yapmak. Ondan sonra medrese tabii ki ilim okuyacağız, hoca olacağız, alim olacağız, talebe olacağız. Ee, Efendi Hazretleri istediği gibi emri bil maruf yapacağız, nefsimizi terbiye edeceğiz. Hepsi, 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 hepsi lazım. Bunların en güzel örneği Cübbeli Ahmet hocamız. Onu yani herkese nasip olmaz tabii ki çocukluktan belki medrese okumak. Belki bazıları e, önceden ticarette meşgul olmuşlardır. Diploma belki almışlardır. Onlara tarikat ders belki sonradan nasip olmuştur. Ama Efendi Hazretleri'nin teslimiyetleri sağlamsa o teslimiyeti olmayanları çok çabuk e, şekilde sollayabilir yani. Allah hepimize teslimiyet, tam teslimiyet nasip etsin. En önemlisi bu arkadaşlar. Yani en önemlisi ders. E, Efendi Hazretlerimize rabıtamız tam olması lazım. Teslimiyetimiz tam. Zaten üç yüz on üç kişi diyor değil mi Efendi Hazretleri? üç yüz, üç yüz on üç kişi. üç yüz on üç kişi lazım. Tüm dünya İslam hakim olur. Hani üç yüz on üç kişi? üç yüz on üç kişi Hazreti Mehdi Aleyhisselam askerleri, onları ne? Onlar alem, alim allame mi? Medresede yani şey e, sohbet mi veriyor kişiler? Hayır. Ne yapıyorlar? Geceleri uyumuyorlar. Teheccüd Allah'ın huzurunda. Nur saçıyorlar böyle. Ondan sonra gündüz ne yapıyorlar? Aslanlar gibi cihad ediyorlar. Şimdi tabii ki biz bu şimdi kılıç sallayamayız yani. Bizim cihadımız ne? Emri bil ma'ruf ve nehyanil münker. Tabii ki bunun için önce bir hoca olmak lazım. Bir tedrisattan geçmemiz lazım. Tam böyle zaten Hal daha önemli galden. Yani adam e, yaşamıyorsa zaten tebliğ ettiğini zaten pek tesir etmez. Yaşaması lazım, nur saçması lazım ki zaten Efendi Hazretlerimiz son zamanlarda zaten hiç konuşmuyordu. Ama haliyle yani sıradan bir hocanın bin sene bile konuşmasına art, artıyordu zaten yani. Çünkü Efendi Hazretleri haliyle e, emri bil maruf yapıyordu zaten yani. Onun bir, bir gözlerini kapatıp Allah'ın huzurunda durması zaten bize yetiyor, artıyor zaten yani. Yoksa zaten hoca orada konuşsun, iki, iki yüz saat vaaz etsin, o kadar tesir etmez. En önemlisi o, o hale yetişmek için işte dersimizi adam gibi yapmamız lazım. En önemlisi bu ruhumuzun gıdası. Bunun için tarikata girdik zaten, Allah'a ulaşmak için. Bu da Efendi Hazretlerimizden geçiyor. Fenafi Şeyh olmamız lazım. Efendi Hazretlerimiz istediği bizim istediğimizin üstünde olması lazım. Efendi Hazretleri'nin aynası, kopyası olmamız lazım. Efendi Hazretleri'nin gölgesi olmamız lazım. Yani Efendi Hazretleri nereye gidiyorsa biz de oradan. Nereye gidiyor? Hep Efendi Hazretleri ile beraber olmamız lazım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah hepimize nasibi müyesser eylesin. Amin. Zaten yani Allah'a ulaşmanın yolu iki adım aslında. İki adım. İki adım yürüdünse Allah'a ulaştın demek. Birinci adım kamil mürşit bulmak. Bunu hepimiz yani müritsek, Efendi Hazretleri'ne bağlansak, bağlandıysak, tarikat dersi aldıysak bu, bu adımı hepimiz atmışız. İkinci adım ise o mürşide tabi olmak, teslim olmak. Bu ikinci adımda çoğumuz maalesef tökezliyoruz. Ee, yani teslim olmak. Teslim olduksa Allah'a ulaştık demek. Çünkü teslim olursak fenafi şeyh oluyoruz. Ondan sonra zaten sırasıyla fenafi Resul, fenafil, fenafillah zaten oluyor Allah'ın izniyle. Önce bir fenafil ihvan olmamız zaten lazım zaten. Ee, yani ihvanı kendimize tercih etmemiz lazım. İhvanım yesin ben yemeyeyim. İhvanım iyi olsun. Fedakarlık yani. İhvanı kendine tercih etmek. Zaten bu, bu, burada zaten e, yani durumumuz belli. E, neredeysek oradan başlayalım arkadaşlar. Yani tarikat dersinin hakkı, hakkı da yapalım. Sırası, diğerleri zaten sırasıyla gelir zaten inşallah. Zaten e, malum yani bizim cemaatte yani ilim var, amel var ama ihlas sıkıntısı var. İhlas sıkıntısı neden geliyor? Tarikat dersini adam gibi iyi yapmadıktan, yapmadan geliyor yani. O yüzden tövbe edelim. Efendi Hazretleri tam teslim olalım inşallah. Elhamdülillah Rabbil Alemin.